Evet, kabusa hazır mısınız? Şu zamana kadar oynadığınız bütün Roblox oyunlarını unutun. Bu en zor olacak. Ve umarım beni cinnet geçirirken izlemek size zevk verir. Çünkü bu bayağı sinir bozucu olacak. Bugün Roblox'un en zor ama en zor oyununa gireceğiz. Ve sizler şanslısınız. Çünkü sadece arkanıza yaslanıp bu mükemmel videonun tadını çıkartacaksınız. Ama ben, evet, ben burada cinnet geçireceğim. En azından şu gariban kardeşinize bir like atın, gözünüzü seveyim ya. Sizin için psikolojimi riske atıyorum. Bugün oynayacağımız oyunun adı I Wanna Test This Game. Yani bu oyunu test etmek istiyorum. Ve dikkatli bakarsanız oyuna 382 bin dislike atmışlar. Bu dislike atanlar oyun kötü olduğu için dislike atmadı. Oyunu geçemedikleri için, sinir krizine girdikleri için dislike attı. Ama biz bu oyunu geçeceğiz. İleri! Ve evet, şu anda oyunumuz açıldı. Yeni oyun diyorum, yeni oyun diyorum. Hemen yeni oyun diyerek başlayalım. Bu oyunun ne olduğunu eminim çoğunuz merak ediyordur şu an. Evet, şu anda... Pardon, bir an kendimi müziğe kaptırdım. Oyun diyor ki bir zorluk seç. Evet, normal, aşırı zor ve kolay. Eğer kolayı seçerseniz trolleniyorsunuz. Nereden biliyorum? Çünkü canlı yayında bunu denedim. Gelin kolayı seçelim. Evet, kolayı seçtik ve bakalım ne olacak. Evet, şu anda oyunumuz yükleniyor. Bekliyoruz. Kolay oyunumuz açılıyor. Evet, Rickroll'landık arkadaşlar. Rickroll'landık. Oyun kolay modu seçtiğim için benimle dalga geçti. Git ve daha zor bir mod seç diyor. Evet, haklı. Oyun haklı. Oyun haklı. Direkt kolay modu seçmek ezikçe. En azından normal modu seçerek başlayabiliriz. Evet, normal. Kesinlikle aşırı normal. Aşırı normal. Evet, oyunumuz şu anda yükleniyor. Yay, hadi bakalım. Umarım yine trollenmeyiz. Umarım. Evet, şu anda oyuna girdik. Merhaba. Aa, ne kadar da normal bir parkur oyununa benziyor. Vay canına. Hadi atlayalım. Evet, şimdi anladınız mı? Bu lanet oyunda her şey sizi trollemek üzerine kurulmuş. Parkurlar bile hareket ediyor, bakın. Bu parkurun üzerinden atlayamıyorsunuz. Tam atlayacakken hareket edip sizi öldürüyor. Evet, ve ben burayı daha önce geçtim, o yüzden biliyorum. Hoppa. Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz. Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz. Sakin oluyoruz. Sakin, sakin, sakin. Evet. Hop. Tamam, baba yapıyor, baba yapıyor, baba sakin. Hoppala, Allah bela. Na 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 dan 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 dan.
Aaaa! Baba Allah belanı. Evet, fark ettiniz mi? Daha oyunun başındayız. Burası oyunun başı. Burası oyunun başı arkadaşlar. Hop bak şimdi bak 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 bak, hareketi kes, hareketi kes. Aa, oğlum niye bu kadar? Tamam pardon, benim hatam. Oyunda iki defa zıplama olduğunu unutmuşum. Hop hop. Evet, 1 2. Oyunda double jump var ve ben unuttum, pardon. 1 2. Hop 1 2. Hop 1 2. Hop. Aa, 1 2. 1 2. 1 2. Hop yemezler. Hop. Hop. Aa! Ha! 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 Ez. Ha! Kaydet, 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 kaydet. Evet. Birinci bölümü geçtik. Birinci bölümü geçtik. Hah, işte bu. Şimdi burayı da biliyorum. <laughs> Burayı da oynama şansım oldu. Burada şöyle bir sıkıntı var. Aa! Evet. Duvar üzerine geliyor. Baya duvar üzerinize üzerinize geliyor burada. Evet. Ve bakın tekrar gelecek. Buraya atlarsanız eğer
You never see it coming.
ve bu müziği dinlemeden geçemiyorsunuz. Bu müziği her seferinde dinlemeniz lazım. Allah'tan müzik güzel. Kötü bir müzik de olabilirdi. Buna da şükür değil mi? Evet. Burada ne yapacağız peki? Şunu yapıyoruz. Buradan buraya. Buradan buraya. Hop. Buraya atlıyoruz. Evet. Aynen öyle. Peki burada ne yapacağız? Bakın burası. Bu arada şurası da sahte bak. Şuradaki blok da sahte. Deneyeyim mi? Sizler için deneyeyim mi? Hop.
You never see it coming.
Evet tamam. Hadi artık ölmeyelim. Buradan buraya. Buradan buraya. Gel. Hop hop. Buradan buraya. Bakın şimdi. Burası biraz sıkıntılı. Burası biraz sıkıntılı. Evet. Karşıdan bir şey gelecek ve benim kaçmam lazım. Geliyor. Ha!
You never see it coming.
Sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim bebeğim. Çünkü proyum. Beni sinirlendiremezsin bebeğim. Evet hadi go. Go. Gel. Hop hop. Tamam bekle. Karşıdan bir şey gelecek ve hızlı davranmam lazım. Gelecek. Geldi. Hop. Geri dönecek. Geri dönecek. Hop.
You never see it.
Anana. Ananas. Ananas. Okey baba fokus. Baba fokus. Baba sessiz. Baba ciddi. Baba duygusuz. Baba poker face. Hoppa. Bak bak bak. Oyuncuyu kes. Hop. Bak. Bir daha gelecek. Hop. Baba oynadı. Ve hop buradayız. Oyunu kaydet. Oyunu kaydet şimdi. İkinci bölümüne geçtik. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun millet. İkinci oyuna geçtik. Nice. İyiyiz. İyiyiz. Şimdi burada şunları vurmamız lazım. Toplar var burada.
Tak. Tak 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 tak. Tak. Bunu da vur. Bunu da vur. Tak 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 tak. Bunu da vurduk. Güzel. Şimdi burada kırmızılara değmememiz lazım. Evet, bu biraz sinir bozucu. Hop. Evet. Sinir bozucu. Ama bir takipçim tepeden bakarak yapacağımı söyledi ve yine olmuyor. Olmuyor. Aa! Ha! Hop. Toplar geliyor, toplar geliyor, toplar geliyor. Topları öldürmeden bunu yapabilirim. O topları öldürmeden bunu yapabilirim. Dur, koş, koş. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Hell yeah baby. Hell yeah. Ah, no. Kafama buz küpü mü düştü benim? Ve şimdi o lanet yerden mi başlayacağım? Sinirlenmeyeceğim. Na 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 a a na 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 dan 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 dan. Değmedim lan, değmedim. Na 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 da da. Abi değmiyorum ya, değmiyorum. Ağlama oyna dediğinizi duyar gibiyim. Ağlamayacağım, oynayacağım. Lan gelme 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 arkamdan gelme. O. Yeter ulan. Ha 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 ha. Onları kestim. Artık daha rahatım. Artık sakin sakin oyunu yapabilirim. Çünkü onları öldürdüm. Abi değmedim ya. Oğlum değmiyorum ya. Şu an peşimde hiçbir canavar yok. Şu an gerçekten peşimde hiçbir canavar yok. Bunun anlamı burayı sakince geçebilirim demek ve şimdi burada kafama buz küpü düşüyor. Ne yapabilirim? Ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Burada kafama buz küpü düşüyor ve ölmek istemiyorum. Baştan başlamak istemiyorum. Burada birazdan kafama buz küpü düşecek ve ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Tamam, kendime güveniyorum. Bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. O buzdan kaçacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Abi gelme. Abi. Buz. Abi. Kafama ne olur düşme. Abi buz abi. Buz abi. Buz abi korkuyorum. Ah! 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 Lan! Bir daha düşecek. Aa! Biliyordum. Geçeyim mi? Aa! Oğlum bir daha düştü. Ne yapacağım? Go! Yapacağınız oyunu seveyim. Ne kadar güzel bir oyun yapmışsınız böyle. <laughs> Ben yerim size. Ne kadar tatlı, ne kadar güzel bir oyun. Ve mükemmel oyunumuza baştan başlamış bulunmaktayız. Ah! Tamam. Chill. Chill oluyoruz. Chill oyun, sakin oyun. Chill oyun, sakin oyun. Değmedim, değmedim, değmedim.
Bir daha geldim lan. Lan buz. Buz küpü. Gel lan buraya. Yapacağım. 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 Aa! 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 Tamam. Bu sefer yapıyoruz. Bu sefer yapıyoruz. Geçmiyorum. Geç. Bir daha, bir daha gelecek. Biliyordum. Bir daha gelecek. Biliyordum. Bir daha gelecek. Geçmiyorum. Geçebilir miyim şimdi? Aa! Köprüyü kırdı lan. Köprüyü kırdı lan buz. Buz köprüyü kırdı lan. Güzel oyun. Uğraşmışlar. Güzel. Ama geçeceğim. Hadi! Hadi! Ah! Hop! Hop! Ah! Dördüncüden sonra, tamam mı? Bu bir. Bekle. Bu bir. Bir daha gelecek. Bir daha düş. İki. Bir daha düş. Üç olacak. Üç. Dördüncüden sonra fırlıyoruz. Dört. Fırla! Beşinciden sonraymış. Evet. Evet. Here we go. Beşinci de. Beşinci de. Beşinci. Evet. Beşinci. Anladınız işte. Beş. Beş. Evet. Beş. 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 He, he, b. Tamam. Bu bir. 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 Tamam. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Sakince bekliyoruz. İki. Bu iki. Bu iki. Okey. Bu üç. Evet. Hadi. Bu dört. Beşten sonra koşacağım. Şimdi. Aa, aa! Kanka. İmkansız. İmkansız. Gerçekten imkansız. Aşırı zor. Ve işin en sinir bozucu yanı her seferinde buradan başlıyorum ama her seferinde beni buraya atıyor. Her seferinde. Tamam, belki zıplayarak geçebilirim lan. Belki son anda belki zıplayarak geçebilirim, bilmiyorum. Şöyle hop, tamam, hadi hadi. Okey, tamam tamam tamam. Yapacağım yapacağım yapacağım. 1 2 bu, pardon. 3 4 hadi. Hadi. Koş! Aa! Aa, yaptım! Yaptım! Nasıl kaydedeceğim? Nasıl kaydedeceğim? Allah'ım yardım. Kaydet. Ne olur kaydet. Ah. Ah. Devam! Şimdi ne yapacağım? Bu yeşil düğme ne? Bu ne oğlum? Bu ne? Ha. Nasıl ya? Anlamadım. Bir dakika. Burada market var. Market mi? Burada niye market var? Marketin önünde niye canavarlar var oğlum? Marketin önünde canavarlar var. Marketin önünde niye canavarlar var oğlum? Bak. Lan! Öl lan, öl lan, öl lan. Oh, geliyor, geliyor, geliyor. Ah! Ah! Al lan. Oh. Markette ne var acaba? La gelme, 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 gelme. Gelme, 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 gelme. Öldü. Market. Market burada mı?
Market nerede lan? Tamam, eğilme tuşunu yarım saat aradıktan sonra buldum. Eğil. Aha. Marketteyiz. Markette canavar var mı? Aha market. Vaa! Abi kolay gelsin. Merhaba Tony Montana. Selamünaleyküm. Bir gün senin gibi olacağım abi. Ne alabiliyorum buradan? Merhaba, markette ne satılıyor acaba, bakabilir miyim? Merhaba, marketime hoş geldin. Okey, ne satıyorsun, ne satıyorsun? Ne var burada? Silahımı geliştirebiliyormuşum ha, okey. Arsenal ne? Aha dur bakayım. Roket. Elma. Lezzetli elma bedava. Al. Tamam, bedavaymış. Aldım. Zehir. Bu oyundan nefret ediyorum. Marketinize de bir daha girmiyorum. Canınız cehenneme. Evet. Okey. Ne bu şimdi? Ay gidiyor. Oo, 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 hop hop. Oo. Ne oldu lan? Oha. Oğlum roket yedim. Yapacağım lan. Roket geliyor, bir dakika. Rokete karşı ne yapabilirim ki? Hop. Ha ha ha. Hop. Ne oldu lan? Ha. Ha! La! Lan roketçi. Aha. Aha. Anladım. Tamam, silahımı geliştirmem lazım. Anladım. Silahımı geliştirip o roket atanı buradan vurabilir miyim? Dur bakayım. Bakayım bir. Buradan vurabiliyor muyum onu? Aa, vurabiliyorum. Roket atan. Aa! Roket atıyor. Tamam bir dakika. Aa! <laughs> Roket atan. Aa! Roket atanı buradan öldürebiliyorum, dur. Hop. Aa! Aa! Hayır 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 hayır. Yo yo yo. Aa! Ölsene! Öl artık! Tamam. Okey. Roketçiyi öldürdüm. Roket atanı buradan vurmayı başardım. Şimdi ne yapmam lazım? Mantıklı düşünmem lazım. Sanırım bundan sonra yol güvenli arkadaşlar. Okey. Bas. Gidebilirim. Gidebiliriz. Gidebiliriz. Artık bize roket atan birisi yok. Artık bize roket atan birisi yok. O yüzden rahatız dostlar. Yapabiliriz. Şu dikenlerin üzerinden atlayacağım sadece. Hop. Aa, yapamadım ya. Aa. Tamam bu sefer iyiyiz. Bu sefer yapıyoruz. Bu sefer yapıyoruz. Bu sefer yapıyoruz. Bu sefer daha akıllıca oynayacağım ve mal gibi ölmeyeceğim. Evet, bu sefer ben daha akıllıyım. Yapacağım. Evet, hadi go. Hadi go. Hop hop. Yay. Hop. Kolaydı. Let's go. Hop. Şimdi buraya. Şimdi buraya. Okey. Hop. Ayıp ama. Bu ayıp ama. Bu ayıp yani. Bakın bir de şöyle bir şey de yapabiliyoruz bakın. Hop bam. Hop bam. Öldü. Nice. Kolay. Kolay oyun. Kolay oyun. Kolay oyun. Şimdi bir dakika. İkincinin üzerinde diken varsa oraya atlamamam lazım. O zaman dur bakalım, bekle. Hop. Ahaha! Okey tamam, bu sefer chill. Chill oyun. Sakin oyun. Hop hop. O zaman momentum. Yeah, tamam. Bekle bir dakika. Gitmezsem oraya ne olur?
Ha. Ne yapacağım? Bir dakika. Aha. Aha. Hop. Ona, aha! Biliyordum, biliyordum, biliyordum. Çok belliydi, çok belliydi. Çok belliydi. Hayır ya, hayır ya. Şuradaki dikenler tam bana çarpacakken zıplamam lazım arkadaşlar. Okey. Yapıyoruz lan. Gel lan. Yapıyorum lan. Bir. Gel. Hemen geliyor ama. Hemen geliyor ama. O zaman dışarı sıçrama tekniği yapacağım. Dur bakalım. Bu sefer yapabilirim sanırım arkadaşlar. Aklımda başka bir teknik var. Bir dakika. 1, 2, 3. Hop. Yes. Yes. Bitti mi? Başka bir şey yok değil mi? Tamam, gidiyoruz. Okey. Bitti mi? Bitti mi? Let's go. Okey, sanıyorum ki karşıya geçmemem lazım, anladım. Karşıya geçmeyeceğiz. Karşıdaki düğmeye ateş etsem. Sanırım sadece karşıdaki düğmeye ateş edeceğiz, tamam. Şimdi buradan buraya atla, 1, 2, 3, hop. Nice. Şimdi burada yapmamız gereken şey sanırım karşı taraftaki adaya geçmeden oradaki yeşil düğmeyi vurmak. Şuradaki yeşil düğmeyi. Tamam, şunu alayım ya. Aa! Dur. Aa! Ha! Oğlum vurmam lazımmış. Vurmamam lazımmış. Nereden bileyim? Hiçbir şey yapmıyorum lan. Hiçbir şey elimi sürmüyorum lan. Kazanacağım. Kazanacağım. Hiçbir şey elimi vurmuyorum. Hiçbir şeye dokunmuyorum. Hiçbir şeye dokunmuyorum. Kendisi otomatik gidecek. Aynen öyle. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Karşıda bir şey var mı lan? Aha. Aa! Mermim bir şey çarpıyor lan. Oğlum ileride bir şey var. İleride kesin bir şey var. İleride kesin bir şey var. Aa! Duvar varmış. Aa! Duvar var. Aa! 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 Öldüren duvar koymuşlar. Tamam. Kolay, sıkıntı yok, geçeriz. Geçeriz, kolay. Okey, tamam, bak şimdi. Buradan buraya atladık, hop. Şöyle yaptık. Piu dedi, o gitti. Tamam. Bundan sonra bizi tek zorlayacak şey görünmez duvarlar abi. Görünmez duvarlara dikkat etmemiz lazım. Görünmez duvarlar sıkıntı. Görünmez duvarlar sıkıntı değil de en sonda bir tane öldüren duvar var. Ona değdiğimiz anda ölüyoruz arkadaşlar. Ona dikkat etmemiz lazım. Şöyle geride durayım biraz. Bak bu geldi mesela. Aynen. Tamam. 1 2. Bu öldürücü duvar. Hop. Hop. Aa! Oluyordu, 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 oluyordu lan. Hadi lan. Dur bekle, bekle. Pratik olarak şey yapabilirim aslında. Geldi 1, 2, 3. Şimdi. Allah olmadı. Ah! Tamam dur. Tamam bekle 2. Üçüncü duvarda da sıkıntı yok. 4 sıkıntı ama. Şimdi.
Aa, yaptım. Yaptım. Tamam. Burada ne yapacağım? Canavarlar var karşıda. Ne yapacağım bilmiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Atlayayım mı? Atlayayım mı? Aa! Aa! Ne yapacağım? Vur bunları, vur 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 vur. Tamam. Şurada kayıt noktası var. Şurada oyunu kaydetme noktası var. Tamam, şu ileridekini vurabilir miyim buradan? Abi gitmeye korkuyorum ya. Aa, vurabiliyorum. Aa! Bomba atıyor. Lan oğlum. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Oğlum. Oğlum vururum lan. Öldürürüm lan. Aa! Ölmüyor lan. Oğlum ölmüyor bu. Millet bu ölmüyor ya. Bu ölmüyor chat. Chat bu ölmüyor. Aa! Aa, ne olur yapma. Yapma ne olur. Yapma ne olur. <laughs> Oğlum hayırdır lan. Oğlum. Gel lan. Al lan. Aa, olmadı. Hadi bakalım kim kimi vuruyor ha? Kim kimi vuruyor lan? Kim kimi vuruyor? Aa! Hızlandı manyağa bak. Hop. Al. Hop. Aa! Yakala abisi. Hoppa. Bunu da Allah. Bunu da yakala. Yakala bakayım. Ne oldu? Öldün gibi. Bir tık öldün gibi kanka ha? Ha? Tamam. Rahatız artık arkadaşlar. Huh. Canavar yok. Kaydedebilirim artık herhalde. Bismillah. Ah! Oo, kaydettim. Kaydettim. Kaydettim ulan. Haha. S. Bu ne? Power Tools. Oha! Oo! Aa! Buradan geçseymişim ölüyormuşum lan. Aa! Kıl payı kurtulmuşum oğlum. Tamam bir dakika, burası ne şimdi? Merhaba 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 merhaba. O. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Evet, evet. Ne kadar mükemmel bir oyun, aman Allah'ım böyle. Ne kadar mükemmel bir oyun, vay canına. Keşke bütün oyunlar böyle olsa, ne kadar güzel bir oyun Allah'ım. Oo, ne kadar güzel. Ne kadar şahane. Ne kadar şahane bir oyun. Allah'ım Allah'ım ne kadar şahane. Benim buradan geçme ihtimalim. Peki benim buradan geçip... Tamam bir dakika, biri gitti, biri gitti, sakin. Chill oyun, chill oyun, biri gitti. Şunlar da ölsün. Aa! Bir dakika. Şerefsizler. <laughs> Na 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 pa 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 ko una Oo! Tamam, şu an iyi bir konumdayım. Şu an çok iyi bir konumdayım. Bekle, sakin. Hop. Deneme bile abisi. Hayır. Hoppa. Hadi. Hadi vur. Vursana. Ne oldu? Oy, hey. Hey, hey, chill bro, bro, chill man. Bro, chill bro. Hop, sakin ol adamım. Adamım, sakin ol adamım. Hop, yat aşağı, adamı böyle alırım lan. Adamı böyle alırlar oğlum. Gel lan sen de buraya. Hop. Ha, ne oldu lan, hepinizi aldım. Ha? Ha, ne oldu? Adamı böyle alırlar işte. Kapalı. Bura nere? Kapalı diyor. Ne diyor burada? Evet, iyi bir düşman. İleride küçük bir düşman var. İleride bir savaş olabilir. Bol şans. Nereden gideceğim? Nereden gideceğim oğlum? Hop. Hop. Ha! Dur. Hop. Buradan. Burada mı? Burada mıyız? Doğru mu gidiyorum? Oyunu bug'a mı soktum şu an? Balık. Hamsi. Hamsi. Hamsi geldi. Hamsi geldi. Hamsi yapma. Hayır. Hamsi. Birisi bu hamsiyi nasıl yeneceğimi söyleyebilir mi? Tamam, bir dakika, bir dakika. Şimdi buradaki canavarları yeniden temizledim. Şimdi burada ne yapacağım? Bir dakika. Sanırım yukarıdaki hamsiyle savaşmayacağım. Burada başka bir şey olması lazım. Bir şey mi var lan? Gizli düğme mi var lan? Ağaç. Burada niye ağaç var? Ağaç. Ağaçta bir şey mi var? La hileci kardeşim, bir salar mısın? Bir şey yapmaya çalışıyorum burada. Bir şey mi var burada? Aa! Doğru bilmişim. Okey. Burası neresi? Bu ne? Market mi bu? Market. Markete gitmeli miyim? Markete güvenmeli miyim bilmiyorum ya. Girdim markete valla. Valla markete geldim. Güvenmeli miyim bilmiyorum. Geldim lan, geldim vallahi geldim. Silahımı geliştirebilir miyim? Deneyelim. Silah geliştir. Geliştir diyelim. Oldu lan. Bir daha geliştireyim. Olur mu? Aa, bu ne? Bu ne lan? La. La. O oyundan atıldın. Yeterli paran yok. Yeterli param yok diye oyundan mı atıldım? Yeterli param yok diye oyundan mı atıldım? Tamam. Bu kadar yeter. Bu kadar. Hazır bir oyun beni oyundan atmışken ben bir nefes alayım lütfen. Tamam mı? Bu kadar işkence yeter. Bu oyuna tek bir şartla devam ederim. 5000 like. 5000 like gelirse bu videoya bu oyuna devam edeceğim. Aynen öyle. Umarım ben bu berbat oyunu oynarken sizler eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz ve ekranınızda çıkan diğer videolara tıklayarak da kanaldaki başka videolara gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.